Sevgili dostlar, bugün yine Adapazarı'ndayız. LADYBUG firmasındayız. Karavanımız hızla ilerliyor. Gördüğünüz gibi böyle dış görünüşünü bir gösterelim. Daha çerçeveler, köşelere şeyleri gelecek. Bugün uydu antenini getirdik. Neta'nın çanaklı tipi. En iyi çeken bu çünkü. Olmuşken en iyisi olsun dedik. Şöyle gördüğünüz gibi önden de görüntüye bir bakalım şöyle. Bakın şu. Daha şeyleri bitmedi tabi. Daha yapılacak işler var. Burası oturma grubunun üstündeki bölümdeki dolaplar. Burası da oturma alanı. Basamağımızdan çıkıyoruz. Hemen böyle sağa döndüğümüzde bu üst alanda burası iki kişilik bir yatak. Burada gördüğünüz üzere şarteller var, sigortalar var, elektrik panosu diyelim. Üstler komple dolap zaten. Şöyle. Burası mutfak kısmı. Daha tam olarak her şeyin sabitlenmedi. Daha sabitlenecek. Daha çeşmeler falan da gelecek. Burası buzdolabı girecek buraya. Üstlerde gene dolaplar var. Burası ardiye dolabı.
Bunların şu alanlarına, şu ortalarına buraları tutmak için kulpları takılacak. En üst olanın böyle yanı oyuntulu, içini görebilmek adına. Bir sonrakinde oyuntu yapılmasın dedim. Çünkü içini zaten görüyoruz. İstediğimizi alabiliriz yani. İçi gözüküyor zaten rahatlıkla. Altta bir tane daha var. Onu da gösterelim. Tek elle çekmek biraz zor oluyor. Çekemedim. Kulplara takılınca tabii her şey normal olacak da kulp olmayınca böyle bayağıca derin kiler olarak kullanacağımız dolaplar bunlar. Üstte de ana kapısı, bas çek, kilitli sistem. Burada da küçük bir alan var gözüküyordu. Alta doğru olan kısımda derinlik olduğu için buradaki alanı da kaybetmemek adına buraya da bir kapak yaptırdık. Burası da gene dolap olarak değerlendirilecek. Bu yatak önündeki basamak kısmı, bunun altında vebostomuz ve bu tarafta da hidrofor oluyor. Burası yine bir boy dolabı. Burası da bir boy dolabı, bayağıca büyük böyle. Buraya askı gelecek. Hani kaba, mont gibi şeyler konduğu zaman rahat rahat sığsın diye. Yatak odasında gördüğünüz gibi komple üstler dolap. Altında da raf sistemi var gene küçük bir şeyleri koyabileceğiniz. Üç yanında da cam var yatak odasının. Temiz su depomuz şu bölümün altında kalıyor. Orası istenirse açılabiliyor.
Bu tarafa doğru gelirse burası da banyo kısmı. Şofben, tesisatlar yapılıyor. Şu yüksek olan aradaki kısımda da banyolardaki duşakabinlerde olduğu gibi sürgülü kapısı olacak. Burada Thetford'un kasetli tuvaleti var. Bu tarafa dönecek olduk mu? Burada lavabosu olacak yukarıda, şurada. Altı gene dolap oluyor. Gördüğünüz gibi bakın burası da dış duş çıkış yeri. Her lavabonun altında, girişinde, çıkışında bütün bu yerlerde vanalar var. Yani su kaçağı ile ilgili en ufak bir problem yaşarsanız hemen vanasını, o bölümdeki vanayı kapatabiliyorsunuz. O önemli bir konu. Vana olması gerekiyor mutlaka. Burası da bayağı gene derin bir dolap olacak. Bu şekilde. Üstte de gene bu bölümde de biz genelde ecza dolabı olarak burayı değerlendiriyoruz. Burada da ecza dolabı olacak. Burası bu şekilde değerlenecek. Burası da oturma alanımız. Ortaya masa gelecek. Buranın uzunluğu 1.90 normalde. Ama şurada bir 10 santim şu aparatlar için yer yapıldığı için 1.80'e inmiş oldu. Burada gene bir çekmecemiz var. Öbür tarafta üstten kapaklı bir dolap kısmı var. Prizlerimiz her yerde bolca mevcut. Üstte gene en üstteki alana da bir şeyler atılabilir. Orada da boşluk var çünkü. Üst dolaplarımız, altında raf.
Burada da televizyon konacak şu bölüme. Altındaki bu kapı girişindeki dolap komple burası. Biz ayakkabılık olarak düşündük. İsterseniz bir kısmını ayakkabılık yapabilirsiniz. Bir kısmını farklı bir şey için kullanabilirsiniz. Sonuçta içinde bolca raf mevcut. Bu rafları istediğiniz şekilde değerlendirebilirsiniz. Burada üstte de gene bir dolap daha var. Oldukça geniş. Fırın ocağımız da yerinde. Altında gene dolaplar, çekmeceler mutfakta. Gördüğünüz gibi. Bolca depolama alanına sahip. Mutfak olsun, diğer yerler olsun.
Zaten onlar da siyah daha güzel olur. Oradan da uşağa böyle girilir. Güzelce
Bir de böyle arka uçtan görüntüyü alalım.
Gözünde canlandır şimdi onu böyle.
Bu şekilde.
Bak şu siyahlar da var ya abi. Bunlar bu sefer beyaz oldu mu bunlar bozuyor. Bak burada böyle siyah böyle komple
İlerledikçe gene paylaşımlarımız devam edecek. Bayağı sona yaklaşmaya başladık. İlerleyen günlerde gene paylaşım yapacağız. Hekimiz de yukarı takılmış bu arada. Büyük hekimiz. Bu şekilde. İlerleyen günlerde gene paylaşımlara devam edeceğiz.